Arkadaşlar merhaba. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ve oyundaki en pahalı paketi satın alacağız. Yani oyunu çok uzun zamandır oynamıyorum. Tekrar başlayalı kaç gün oldu onu bile bilmiyorum ama çok kısa bir süre oldu. Ve şimdiden oyuna hayvan gibi para gidecek. Oyuna bir girdim, baktım diyor ki 50 tane mega kutu 999 elmas. Hani 1000 elmas bile değil bak, 999 elmas. Ve bugün bu 50 mega kutuyu açacağız. Bakalım ne çıkacak. Bence evde denemeyin. Eğer daha fazla Brawl Stars istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Biraz fazla para harcamış oldum. O yüzden gerçekten eğer videoyu beğenirseniz tam şu anda çok mutlu olurum. Bayağı mutlu olurum. Paralar gitti. Paralar gitti. Ayrıca da oyunu oynayıp çok hızlı bir şekilde Battle Pass'i bitirmemiz gerekiyor. Çünkü sezonun bitmesine 5 gün kalmış. Ve ben 30 level'ım çünkü daha yeni aldım. Pardon, 24 level'ım, 30 bile değilim. Çünkü daha yeni satın aldım. Satın alırken 4 gün kaldığını fark etmemiştim. Bunu benim hızlıca oynamam gerekiyor. <laughs> Ve ondan sonra bütün ödülleri tekte açacağız. O yüzden takipte kalın bunun içinde. Umarım yetişebiliriz. Bu arada videodan önce bir tane de bir şey açtım yanlışlıkla ve bu çıktı Gizemli'den. Berry, yani keşke videoda çıkarmış olsaydım ama sorun değil, 50 tane mega kutuyu şimdi başlayalım. Sonuçta artık videoyu beğendiniz, abone oldunuz, artık başlayabiliriz. Bunu satın aldığımda 50 tane arda arda mı açacak yani? Ben hiç bekleme şeyim yok galiba. Direkt tak diye açacağız hepsini, açacağız hepsini. 999 elmas ne ya? Çok pahalı. Neyse artık verdik parayı. Yapacak hiçbir şey yok. Bakalım ilk mega kutudan bize ne geliyor? 7 tane şey çıktı. TP katlayıcı, bunlar bizi ilgilendirmiyor. Bize karakter lazım çünkü çok fazla karakterimiz kapalı ve güzel kostümler lazım. Ve bu kostüm bok gibiymiş. Geç. Geç. Tamam, çok bir şey gelmedi ama daha ilk kutumuzdu ya bu. İlk kutudan ne bekleyebiliriz? Ayrıca bu DP katlayıcıları sayesinde çok daha hızlı bir şekilde Battle Pass'i bitirebileceğiz sanırım. Ama bu da fıs, bu da fıs. Böyle ne bileyim 14-15 taneyle falan gelebiliyor mu ya? Onlardan gelsin bu arada. 5 mi? 5 ne kardeşim ya? Geç. Yine 5, yine 5, yine 5. Hadi güzel kostüm gelsin. Aha. Aha. Oo, bu ne, bu çok havalı bir şeymiş. Oha, bu kostüm çok güzel. Ve galiba pahalı bir kostüm. Mücevher hükümdarı Rico. Seçtim bunu, bunu kullanırız. Güzel kostüm, güzel kostüm. Daha fazlası lazım, güzel. Yapacak hiçbir şey yok. Çöp geldi, çöp geldi. Oha, kaç tane kutu kaldığını da göremiyoruz bu arada. Mücevherle başladık. Mücevherler de iyi. Biz onlarla kostüm alıyoruz. Ama şöyle bir 10 tane falan gelmiyor mu ya? Öyle bir ihtimal yok. Ben hep videoların thumbnail'ları da görüyorum. Başkaları çekiyorlar videolar, diyorlar ki mega kutudan 15 tane şey çıktı diye thumbnail koyuyorsunuz. Gerçek değil mi onlar? Gerçekmiş. 14.
14 gerçekmiş. Gerçekmiş. Yalan değilmiş arkadaşlar. Öyle thumbnail görüyorsanız inanın. Öyle thumbnail'lara inanın. Bu ne? Bu ne? Aynısı mı lan bu? Ya yine Rico kostümü mü geldi ya? Vardı. Daha iyisi çıktı bana az önce bundan. Neyse devam devam devam. Daha bir şeyler gelecek gibi. Hadi rozetleri geç. Rozet mi gelecek sadece şu anda? Ne oluyor? Bu ne? Ben sadece rozet mi alıyorum gerçek? Ben de bir şey sanmıştım. Sadece bize Rico rozeti verdi. Gerçekten büyük terbiyesizlik. Nadir bir şey de olabilir bu arada ama ben bunları ne yapayım arkadaşlar? Neyse 14 geldi. Bakalım 14'ü geçebilecek miyiz? Asıl soru o ya. Bu arada 50 tane kutu çok zor açılacak ha. Aç aç bitmiyormuş gibi hissediyorum. Abi 3 ne bu arada? Mega kutu açıyorum. 3 geliyor. 3 tane şey geliyor. Gelmese de açmasak olurmuş yani o kutuyu mesela. Veya bu kutu. Bu ne lan? Çarpı 2 artı 2000 diyor. O galiba yüksek geldi bu. Oo, 9 elmas. Katlayıcı matlayıcı kostüm geldi. Crow'ana kostüm geldi. Siyah Crow yerine beyaz Crow oldu. Daha masum bir tipe benziyor. Güzel. Artık bunu kullanabiliriz. <laughs> Şakaydı ha. Yine Rico kostümü geldi. Bana sadece Rico kostümü ve Rico rozeti mi gelecek video boyunca? Bana yeni karakterlerden de lazım bu arada derken keskin nişancı yeni savaşçımız geldi. Janet. Güzel güzel. Bende bayağı bayağı yeni gelen savaşçılardan eksik var. Eskiden bütün savaşları açmıştık ilk eskiden oynadığımız zamanlarda hepsi açıktı. Ama biz oynamaya bırakalı bir sürü yeni savaşçı geldi. O yüzden bayağı geri kaldık. Yine Rico kostümü geldi gerçekten. Bu sefer de altını geldi. Yok, morlu hali geldi. Ama bizde bunun daha da iyisi var. O yüzden bu da umurumuzda değil. 6 diyor. Bakalım bakalım. Kostüm geldi sanırım. Taş devri. Yaba daba du geldi. Güzel güzel kostüm. Tamam, bu seferkini burnumla açıyorum. Eski taktikler bir basamadım he. Bastım. Hadi 3 ne ya? 3 burnuma saygısızlık değil mi bu gerçekten? Bir daha. Bir daha. Gerçekten burnum bana çok hiç şans getirmiyor biliyor musunuz? Son kez burnumla açıyorum. Tamam 5 diyor. Ne geldi? Kostüm geldi. Güzel kostüm mü? Lola yeni savaşçıymış bu. Oo, havalı bir savaşçıya benziyor. Güzel güzel. Tamam, bunların hepsini deneyeceğiz bu arada. Benim hiç görmediğim ve oynamadığım savaşçılar bunlar. O kadar para 2 2 mi? Neyse, bayağı mücevher verdi. Güzel. Oo, artı bu da bundan 1000 verdi. Oha. Değişik bir mega kutuydu. Güzel. Bu sandıktan ümitliyim bak. 6 ile başladık ama bence değerli şeyler çıkacak. 300 mücevher mesela fena değil. Bu kötüymüş. Ne geldi? Savaşçı mı kostüm mü? Yeni savaşçı, suikastçı Sam geldi. Ben 10'deki ben amcaya benziyor. Ve bir tane de kostüm geldi. İhtiyar Dynamike Dinamitçi abi geldi. Tam güzel, güzel güzel şeydi. Güzel güzel kutuydu. 1200 mücevher. Oha! Mücevherlerle bayağı bir şey alabileceğimizi düşünüyorum bu arada bunun sonunda. 1000 mücevher daha geldi. Ve bu da bu ne? Bu savaşçı Maisie. Bu da keskin nişancıymış. Bayağı bir savaşçımız eksikmiş bu arada hala ya. Zor olacak, zor olacak hepsini açmak ama hiç sorun değil, hiç sorun değil. Yavaş yavaş açacağız hepsini. Yavaş yavaş. Kaçıncı kutudayız hiçbir fikrim yok. Bu arada bir anda bitecek kutular büyük ihtimal. 400 mücevher. Fena değil, fena değil. Biraz fıs kutuydu. Mega kutu açtık. 6'yı yolla. 15'i yolla. Hadi artık bize bir 15 yollasın ya. 14'ü gördük. 14'ün üstünü görebilecek miyiz acaba? Yok. 4 ile 5 arasında takılıyoruz ya şu anda. Birazcık kötü durumdayız. Mega kutu açtık. 6'yı yolla dedik. 6'yı yolladı. Bakalım 6'da bize bir tane güzel bir kostüm. Kullanabileceğimiz güzel bir kostüm. Bu bende olması lazımdı, buna benzer bir şey sanki ya. Aynısını ısıtıp ısıtıp önüme veriyor. Gerçekten büyük ayıp. Ama bunun sonunda hayvan gibi eşyalarımız olacak. Yani mücevher desen hayvan gibi olacak. Jeton hayvan gibi olacak. Yeni kostüm geç, çok beğenmedim ama fena değil aslında ya. Fena değil, fena değil. Ya karakterlerimizin level'ını çok kolay bir şekilde yükseltebileceğiz bunun sonunda. O kadar para yatırdık, bir zahmet yapalım yani. Bir de arada bir 3 elmas geliyor. Belki Battle Pass'i bunlarla arttırırız. <laughs> Harcadığımız birkaç elması bize geri veriyor sağ olsun. Tabi bu kadar kötü sandıklarla ne yapacağız bilmiyorum ya. Hep bak şu an otomatiğe bağlı aynı şeyleri verip duruyor. Bir tane kostüm açtık sanırım. Oha, hayır hayır tamam. Yeni bir savaşçı açtık. Fırın. Artık fırınımız var. <laughs> O zaman yeni açtığımız karakterlere bir tane falan kostüm çıkaralım. Ben şu anda bunu hedefliyorum. Hani eskileri çıkardık. Eskilerin neredeyse hepsinde kostümlerimiz var. Yeni çıkardıklarımıza bize kostüm göndersin. Bana yeter gibi ya şu anda. Bir de birazcık daha fazla malzemeler versin şunlardan. Bir tanesi 1000 vermişti mesela. Ondan birkaç tane daha göndersin bana. Bu ne? Bu ne? Kostüm geliyor, kostüm geliyor. Yeni karakter. Kostüm değil, yalan söyleyeyim. Dondurmacımız var fırıncıdan sonra. Güzel, güzel. Dandik bir çara benziyor ama güzel de olabilir. 500 mücevher verdi. Ve 15 güç puanı. Süper. Kaç mücevherim oldu acaba? Hayvan gibi oldu. 300 verdi bu da. Oha, otomatiğe aldık. 300 500 300 500 diye bize mücevher veriyor ha. Tamam ya, biz her türlü bir sürü kostüm alabileceğiz. Altılı verdi bize. Mega kutu açtık. 300. Yeni savaşçı mı bu?
Yeni kostüm geldi. Yıldız şeri. Çok güzele benzemiyor. Devam. Bitti mi? 50 bitti. Oha, inanamıyorum. Çok hızlı bitti. Yeni sprey alalım şuradan. Ya 50 kutu açtık. Nasıl bitti? Peki neyimiz var? 13.000 kostüm mücevher konuşamadım. 13.000 mücevherimiz var. Yani güzel birkaç kostüm alabiliriz 13.000'le. 239 elmasımız, 2300 güç puanı ve 6000 altınımız var. Altın çok gelmemiş. O bu nasıl yeni savaşçıya alıyoruz. Üstüne bunlar geliyor bedava. Siz dolandırıcısınız. Ben bu savaşçıyı almam kardeşim. O zaman yeni savaşçılarımıza bakalım, onları deneyelim. Ben şunu çıkardım. Bunu hiç denemedim. Dediğim gibi bunu videodan önce çıkardım. Çok hızlı bunu denemek istiyorum. Bu arada 13 win streak'teyiz. Bunu da belirteyim buraya, yazayım. Görün yani bunu. Bakalım bizim unicorn'umuz neler yapabiliyormuş. Bizim unicorn dondurma atıyor. O uzak. Aa, her vurduğumuzda bir de can topluyor. Çok sağ ol, çok sağ ol. Bunu bir öldürelim şurada. Oo, ben ölüyorum. Ultimiz düz bir şey atıyor. Okey. Ama zaten bunu kazandık. Bu turu kazandık. Bir sonraki turun başında ultimizi deneriz. Şimdi burada bekliyorum ben. Gelin. Bana ateş edecekler senin yüzünden. Tok! Oho! Aralarında bir atlayışım var. İzle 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 izle, beni izle, beni izle. Bak bak bak. Tok bir anda. Güzel. Değişikmiş. O zaman dondurma fırlatan unicorn'dan dondurmacıya geçelim. Bakalım bu dondurmacı ne yapıyormuş. Hiç upgrade etmeyeceğim şimdilik. Kalsın bu şekilde. Benim için sorun değil. Ben bir level char'la da kazanırım yani. Win streak'imize devam ederiz. Ne atıyor bu? Dondurma atmaya devam. Aha. Oo, iyi vuruyor aslında ama ölüyorum. Tamam, şunu öldürelim. Bir canım. Niye bana sıkıyorsun sadece? Sadece bana sıktı bak, gördünüz değil mi? Benim takım ama arkamı kolluyor benim kardeşim. Şu anlık hiçbir şey yapamadık. Canımız da biraz azmış ya. Tam şuraya sıktım, öldü. Uuu, harbi ölüyordu ha. Bu sefer seni ben öldüreceğim lan. Bekle bekle. Al bunu kafana hadi. Hadi. Hadi görüşmek üzere. Nerede lan tek başına? Oha, nereye kadar kaçmış. Tamam, bu da kolay bir şekilde bitti. Janet uçabiliyor. Janet'i deneyelim. Artık bir ara bir kaybetmemiz gerekiyor ama gerçekten. Bakalım ne kadar kaybetmeden devam edebileceğiz. Hele bir de bilmediğimiz karakterlerle. Janet'te basılı tuttuğumuz zaman birazcık daha farklı bir mekaniğe sahip. Ama zaten karşıdaki iki kişi öldü bile, benim hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Ve ben öldüm. Ben mi şanslıyım anlamadım ama takımım taşıdı beni bu sefer de. O zaman altta kalmamamız gerekiyor. En az 2 kill bu tur hadi. Ve ultisinin ne yaptığını görmemiz gerekiyor. O benim killimdi. O benim killimdi, çaldı. Birazcık zor ama bunun ateş etmesi ya. Bakalım ultiyi attım. Ne yaptığını bile göremedim. Ama kullanması birazcık zor bir karakter bence. Çünkü Hızlı saldıramıyorsunuz. Ya da ben nasıl oynandığını tam olarak bilmiyorum. Oo hadi. Ne gelecek? Ender ne ya? Rico'nun bu havalı kostümünü denemek istiyorum bu arada. Çok havalı gerçekten. Rico'yu bile hatırlamıyorum nasıl oynandığını ama tabancası var, ateş ediyordur diye varsayıyorum. Baksana çok havalı. Sırf bu kostümüm olduğu için ben Rico'yu mainleyeceğim. Sırf böyle bir kostümüm olduğu için ben Rico'yu mainleyeceğim. Tam iki kişi öldü bile. <laughs> Ya gerçekten hiçbir şey yapmadım ya. Bu neydi? Ha, anladım. Kimseye hasar bile vurmamışım bu arada, biliyor musunuz? Şimdi vurdum tabii ki iki kişiye de. Yine bu da bitti. Tabii ki birazcık kupamızın düşük kalmasının da bir etkeni vardır diye düşünüyorum bunda. Ama karşımızdakiler de birazcık ekstra kötü oluyor. Tamam, Battle Pass 25 oldu, yol yarılandı. 4 günde bunu 50 yaparız ya bence. Aha, Ben 10'deki ben amca. Bunu denemeden duramayız bu arada. Hayvan gibi yumruk atıyormuş gibi bir hissiyatım var ben amca için. Yanımızda da Ben 10 var. Bakın küçük çocuk Ben 10. Evet, fena bir yumruk atıyor. Ultiyle başladık bir de. Nasıl oluyor bilmiyorum. Şuraya ulti attım. Iskaladık. Gel buraya. Gel buraya. Ultim niye vurmuyor kimseye? O orada duruyor benim ultim. Ultiyi ben ıskaladım. Orada mahvettik galiba. Ve hala niye ultiyle başladığımızı anlayamadım. Sanırım bizim olayımız bu. Şimdi şuraya şunu attım. Aha, bu sefer vurdum. Bu sefer vurdum ultiyle. Bunu geri aldım. Bir daha attım. Korkak seni. Bekle. Aldım. Kaçma lan. <laughs> Kilimi çaldı. Çambela. Ben on. Kilimi çalma bir daha. Yaklaşman gerekiyor ama yaklaşmadan uzaktan da vurabiliyorsun bu çarla. İlginçmiş. Bence güzel. Aa, yeni ödüller. Bu ne? Çok sağ olun, kredi. Krediye ihtiyacımız vardı bizim. Aa, az önceki çocuğu ben de açtım galiba. Ha yok, açacağız birazdan. Bu şeyi yaparsak tabii ki. Evet, umarım video beğenmişsinizdir. Pahalı bir video oldu. O yüzden aşağıdan videoya küçük bir beğeni atarak beni destekleyebilirsiniz ve videonun devamını istediğinizi anlamış olurum. Yorumlarda da Brawl Stars'a yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz ve bir sonraki Brawl Stars videolarında sizin istediklerinizi yapabiliriz. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.